Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Ben de Bilal.
Bugün sizlere hiç tanımadığınız bir oyun göstereceğim. Universe Sandbox. Ee, bu oyunu sen biliyor musun Bilal?
Maalesef hayır.
Ee, ben bu e, indirme kısmını e, videonun sonunda göstereceğim. on dakikalık bir video olacak. Bu videoyu sadece yetmiş beş like. Ne? Kaç like?
yetmiş beş.
yetmiş beş like'a yeni video gelecek. Şimdi oyunumuza bir girelim. Kurulumunu ben size göstereceğim. Uzun bir şey değil zaten. Zor bir şey değil. Torrentinizin olması gerekiyor bunun için. Ee, böyle aksaklıklar oluyor. Ha, oyunumuz açıldı. Ee, bu oyun zevkli bir oyun. Universe Sandbox uzayla ev, evrenle e, simülasyon oyununun birleşimi.
Yan, yalnız bu iki değil mi?
Evet, onun oyunun birincisi bedavaya satılıyor Steam'de. on dolarlık bir fiyatıyla. Ama ben bunu bir şekilde bedavasını torrentten indirebildim. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Ee, şimdi ilk önce biz free moda girelim. İlk önce bir, bir sistem yapalım. Bir, bir yıldız koyalım şuraya. Şuraya bir dünya koyalım. Şöyle zamanı yavaşlatalım. Şuraya da Jüpiter'i koyalım. Sistem oldu. Şimdi bir sistem yaptık. Bu sistemi e, bu oyunu size nasıl oynanır onu da şimdi söyleyeceğim. Oynanış hakkında bir fikrin var mı?
Yok.
Bu şey e, mesela bunu siz bunu yaptınız. Kaydetmek istiyorsunuz bunu buraya, simülatör bölümüne. Ben önceden bir şunu yapmıştım. Şunu ben kaydetmiştim. Şunu ben Pegasus e, Pegasus elli bir Pegasus V S dünyayı çarpıştırdım. E, bunu yapmak için sadece e, free moda gireceksiniz arkadaşlar. Sonra istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Mesela ben dünyayı koyuyorum. Sonra e, bir tane şey koyayım şöyle. Sonra e, ben şunu şöyle koyayım. Tamam. E, şimdi bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yazacağız. Sonra buraya simülatörün adını yazacağız. Mesela bu gezegenin adı ne? Tost, tost. Şöyle büyük şey olsun. Sen S'ye basabilir misin Bilal? Tamam. Ee, büyük E'ye basabilir misin? Dur ben bastım bak. Tamam. Tamam. Ör. Tamam. Tamam yazdım arkadaşlar. Şimdi bir çarpıştırsınlar. Tamam. Şimdi geliyoruz buraya.
Bakın. Bakın. Şuraya bakın. Gördüğünüz gibi benim kayıt ettiğim e, şeyi gördünüz. Simüla-, simülasyonu gördünüz. E, zaman o kadar ya, bir, yavaş, yavaş yapmalıymışım. Ve yaptırdığım gibi oldu. E, Bilal, şimdi e, çarpıştırma bölümüne gelirsek buraya geliyorsunuz. Burada adamlar çok iyi bir şey yapmış. E, çarpıştırmalar yapmışlar. Mesela dünyayla e, Murmansk adlı bir tane uyduyu çarpıştırmışlar. Biz, bizim ayla dünyayı çarpıştırmışlar. Bilal, sence bu simülatörlerden birisini oynarsak bu e, hangi simülatör burada iyi olur sence?
Bilmem ki. E, Mars olabilir.
Mars. Mars'ı dünya diyorsun yani.
Evet.
Oh, yıkılıyor, yıkılıyor. Ee, oyunun zaten e, kurulumunu şimdi yapab şimdi yapacağım. E, Şöyle uf uf çarptım. Yani tamam arkadaşlar, e, şimdi kurum kurumuna geçelim. E, kurulumu ilk önce e, Chrome ya da Google'a giriyorsunuz. Dur şöyle açalım bir. E, niye açılmadı? Heh, tamam açıldı. Chrome'a giriyorsunuz. Ben de şunu bir aşağı alamıyoruz. Tamam, aşağı almayalım. Ee, bir tane sekmeyi kapatalım arkadaşlar. Ee, o sekme açılsın. O sek o sekme açılsın. Ben bu ben bunu açılınca ben size geri geldim arkadaşlar. Ee, buraya yazıyoruz. T nokta parent. Bunu size şeyde öneriyorum. Yandex'te öneriyorum. Yazıyorsunuz buraya arkadaşlar. Hmm. Ee, şimdi bunu e, nasıl yükleyeceğinizi Bilal, Bilal söylesin bakalım. Nereden yükleyeceğiz Bilal?
E, Yandex'ten de Yandex'ten olmasının özelliği ne? Mesela Google'dan yüksek yapsak ne olur ki?
Ee, Google'dan da bir şey olmaz. Ee, Yandex'te şöyle resimleri vardır, görselleri vardır. O görseller bizim girmemizi kolaylaştırır. Bak mesela burada da şeyler vardır da onların yaptığı siteler yanlıştır. Şuraya girin arkadaşlar Yandex'ten. Bakın girdiğiniz gibi buraya Universe, bakın. Benim önceden yaptığım şey bu. Ee, tıklıyorsunuz buna. E, buna enter'a tıklıyorsunuz. Buradan şeyler var. Gördüğünüz gibi alfa on altıya tıklıyorsunuz. Ay şunu kapatalım.
Alfa on altıya tıklıyorsunuz. Ee, sonra size bunun sitesi geliyor. Bazıları hani bilmediği için download'a basabilir, buraya basabilir ama aslında buraya basmayacaksınız. Burası başka bir siteyi açıyor. Bu ise torrent'e attırıyor. Şimdi göstereceğim size. Torrent'inden bir başlatalım bir. Böyle geliyor arkadaşlar önümüze. Ee, sonra e, böyle bir yazı gelecek önünüze. Böyle değil. Bir açılsın da heh. Torrent'i kendisi otomatik olarak açacaktır arkadaşlar. Ee, bu torrent'e inince de böyle olacak. Böyle bir dosya gelecek.
Bu kadar yazı yazana helal olsun.
Ha, yani bunu açıyorsunuz, devam ettiriyorsunuz. Bu inince e, sonra bunu açıp kuruyorsunuz arkadaşlar. Bunu sıkırsınız dosyayı ayıklıyorsunuz Windows sekiz nokta birler için. Ayıklıyorsunuz o dosyayı. Sonra da size böyle bir dosya geliyor. Siz açıyorsunuz, sonra oynuyorsunuz. Son bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ee, oyunda şöyle şeyler de var. Galaksi çarpışmalarından şeye kadar her şey var.
Bence onları da göster de e, göstersen daha iyi olur.
Şunu da bir göstereyim. Şu neymiş? Onu da bir göstereyim. Yeni ben de görüyorum da.
Son üç dakikamız kaldı. Onları da hallet.
Neyse ben videoyu durdurayım. Ta, e, tamam arkadaşlar. E, açıldı oyun, oyunumuz açıldı. Şöyle Black Ops diye bir şey varmış bunda da. Ama sizin için bir free moddan bir şey yapacağım. E, alttan yorumlardan e, dünya ile bir şey çarpıştırın, şunu şunu çarpıştırın derseniz bakın ben sizin için kayıt olarak şu Merkür'le dünyayı çarpıştıracağım. Ama zamanı da yavaşlatmak iyi olur yani. İki dakikaya düşürelim şunu. Şunu iki, iki dakika tamam. Bu kadar dakikaya düşürdük. Şimdi şey diyoruz arkadaşlar. Sonra ay pardon, yanlışlıkla oldu. Şey diyoruz. Sonra şuraya Mercury Mercury V S Earth yazıyorum. Ay. Earth yazıyorum. Sonra save diyorum. Sonra geliyorum. Buradan bakıyorum. Buradan bakıyorum. Mercury J, S, Ö. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın. Bunu isterseniz zaman, zaman yavaşla bunu hızlandırabilirsiniz. Hop diye çarpıştırabilirsiniz. Ee, arkadaşlar video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Son bir şey söylemek ister misin Bilal?
Hayır ama bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler.
Bu videoya yetmiş beş like ve abone olmayı unutmayın. Ve kötü yorumlar atmayınız.
Atmayın çünkü bazı yönlerden kötü şeyler olabilir.
Evet arkadaşlar, ona göre e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kötü yorumlarda yazmayı unut, un, kötü yorumlar yazmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.